Merhaba arkadaşlar sosyete sayfası hoş geldiniz yeni bir videoyla sizlerleyim arkadaşlar Alp Navruz ve Ayça Ayşen Turan çiftinin yepyeni muhteşem görüntüleri gelmeye devam ediyor tatlı çiftin yeni ve özel muhteşem görüntülerini çok seveceğiniz çok beğeneceğiniz paylaşımlarını bir araya toplayıp yeni videolar hazırlayıp sizlerle Görüşmeyi devam edeceğim. Arkadaşlar bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı, beğeni atmayı unutmayın. En güzel görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Kanalımı izlemede kalın.